Basın son derece önemli. Yaklaşık 10 yıllık belediye başkanlığım döneminde, onun öncesi diğer siyasi görevlerimde büyük bir uyum içerisinde Manisa'daki gazeteci arkadaşlarımızla çalıştık. Ben sizlere katkılarınız için, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Belediyemizin haberlerini, faaliyetlerini haberleştirerek paylaştınız, yayınladınız. Vatandaşın taleplerini, sorunlarını haberleştirdiniz. Bize iletmiş oldunuz. Yani bizlerle vatandaşlarımız arasında sağlıklı bir iletişimin kurulabilmesi için adeta bir köprü vazifesi gördünüz. Demokrasimiz açısından olmazsa olmazdır basınımız. Biz bu noktada da sizlerle birlikte çok büyük çalışmaların içerisinde bulunduk. Yazın, kışın, yağmurda, çamurda, soğukta birçok etkinlikte bizleri yalnız bırakmadınız. Ben hepinize bu vesileyle de teşekkür ediyorum. Sağlık diliyorum, afiyet diliyorum. Şüphesiz ki daha güzel günlerde, daha güzel vesilelerde bir arada olmayı da Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin diyorum. Çok fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Hizmetlerden, projelerden yıllarca konuştuk. Bunları takip ediyorsunuz. Önümüzdeki günlerde açılışını gerçekleştireceğimiz projeler var. Bunlardan benim de çok önemsediğim Zihinsel Engelliler Rehabilitasyon Merkezi projemiz bir tanesi. Çok kalıcı, çok hayır dua almamıza vesile olacak olan 7,5 dönümlük bir alandaki eserimiz. Yine 50 dönümlük bir alandaki günübirlik piknik alanımız. Burayı da inşallah görev süremiz bitmeden önce açılışını gerçekleştireceğiz. Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'nin temelini atacağız bu süreçte inşallah. Yine ihale sürecinde bir aksilik olmazsa Manisa tarihinin en büyük kapalı otoparkını ve en büyük pazar yerinin de temelini atmış olacağız. 1060 araçlık otopark ve bir kapalı pazar yerine de Şehitler Mahallemizde inşallah proje çalışmaları tamamlandı. İhale sürecinde Büyükşehir Belediye'mizle yapacağımız bu devasa büyük eserinde temelini atmış olacağız. Ben tekrar bu dışarıdaki rahmete, yağmura ve serin havaya rağmen davetimize icabet ettiğiniz, geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi 31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde tekrar aday olmayacağımı ifade etmiştim. 30 yıla yakın bir siyasi hayatım var. Allah ömür verirse bundan sonra da siyasetin içerisinde yer almaya devam edeceğim. Ama kurucusu olduğum Şehzadeler Belediyesi'nin belediye başkanlığına da tekrar aday olmayacağımı ifade etmiştim. Bu vesileyle de belediyemizdeki tüm çalışma arkadaşlarım adına da sizlere teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin diyorum. Eğer bizden yana da bir hak varsa bizden yana da sizlere helal hoş olsun. İnşallah daha güzel vesilelerle bir arada olmayı Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin. Bakıyor, hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Geçen sene 62. Yıl dönümünde 10 Ocak etkinliklerini Sayın Başkanımızın bu salonda verdiği organizasyonla, yemekle etkinlikleri sona erdirmiştik. Bugün de aynı salonda yine başkanımızın organize ettiği, Bilal'in de organizasyona katkı sağladığı bu akşam yemeğiyle 63. Yıl dönümünün, yani 10 Ocak'ın 63. Yıl dönümünü etkinliklerini açmış oluyoruz.
Onlar yerelde geçer. Sormaya çekindiği için.